Merhaba. Yasin suresinde, Yasin'in son ayetlerinde, surenin son ayetlerinde 78. ayeti ele alırsak, 77'de de evelem yaral insan, insan görmüyor mu ki enna halaknahu min nutfetin, biz onu bir embriyodan, spermden yapıyor. Yani bir damla su der halkımız. 78. ayete geldiğimizde وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا, İnsan öyle nankör ki örnek gösteriyor. Allah'ın ona ihsan ettiği akılla güya diyor ki وَضَرَبَ مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَ. Allah'ın onu nasıl yarattığını unuttu ve dedi ki Kale dedi ki o insan, o Mekke'de kafir bir insan. Buradaki rivayetler var. Sebebi nüzul var. Mekke'de kafirler, Yasin suresi Mekke'de nazil oldu. Kale dedi men yuhyil izam ve hiye ramim, çürümüş kemiklerin canlandığı görülmüş mü? Kim bunları canlandırabilir? Hiç kimse canlandıramaz. Allah canlandırır değil mi? Kul, Peygamberimize hitap eder. Ya Habibim, ya Muhammed, öyle bir şey yok. Kul de ki yuhyiha, o kemikleri diriltecektir. Ellezî ya ba's, o demektir. Ba'sa inanmak öldükten sonra vel ba'su ba'del mevt. Yuhyiha, kul yuhyiha ellezî enşe'eha. İlk inşa eden. Yaratan demiyor burada. Çünkü önce yaratmış. Sonra kemikler çürümüş. Sonra o çürüyen kemikleri önce kim inşa ettiyse, kim yarattıysa yeniden yaratma gücünün ve kudretinin bir sahibi vardır. Ve huve bi kulli halqin azim, alim değişik ayeti. O her türlü yaratmayı bilen, yaratma güç ve kuvvetinin sahibi, Hallak odur. Şimdi insanın yaratılış evresinde Kur'an-ı Kerim'de, Müminun suresinde, değişik surelerimizde mesela Hac suresinin 5. ayetinde örnekler vardır. Ya eyyühennâsu in kuntum fî raybin minel ba'th. Ey insanlar diyor. Eğer siz insanın bu kainatın, bu ahiret aleminde yeniden yaratılmada bir şüpheniz varsa siz kendi yaratıldığınızda bir bakın. Fe inna halaknâkum min turab. Biz sizi önce bir topraktan yarattık.
وَلَقَدْ سَوَّرْنَاكُمْ başka ayette bir topraktan yarattık. Sonra sizi bir suret verdik. Allah en güzel sureti ihsan edendir. Ayetler vardır bu konuda. Şimdi Hac suresinin 5'inde de يَنَسِنَّا خَلَقْنَاكُمْ ya eyyühen nasu in kuntum fi raybin minel ba's. Bunda bir şüpheniz varsa fe inna halaknakum, işte sizi önce bir embriyodan, sonra bir nutfeden, sonra bir kan pıhtısı falan derler. Kan pıhtısı değildir. Efendim işte bir damla su, sonra rahime duvarına yapışan bir parça, sonra o bir et parçası olması, sonra kemikler giydirilmesi, sonra dünyaya gelmesi, sababet dönemi, çocukluk dönemi, gençlik dönemi, olgunluk dönemi ve ila arzalil umuri likey la ya'leme min ba'de ilmi şey'a. Hiçbir şey bilmeyecek şekilde ömrünün sonuna gelmiş olması. Bunun sonunda ayet yeryüzündeki topraktaki dirilmeyi, yağmurların yağmasında buna bağlar. Ama bizim ezanlar çok bağırdığı için videoya devam etmek mümkün değildir. Biz sözümüzü değil, sesimizi hep yükseltiyoruz. Ne kadar bağırırsa, mikrofona yüklenirse o kadar Müslümanlık artmıyor, cemaat de artmıyor. Latif bir şekilde daha az gönüllere inşirah verecek sesin letafetiyle şu mübarek ezanları okumamız gerekiyor. Evet, önce kim yarattıysa sonra o yaratır.